Selamünaleyküm benim minik dostlarım. Bugün Ramazan'ın ikinci günü. Evet, Ramazan'ın ikinci günü etkinliklerine başlıyorum çocuklar. Günün ayeti: Ey iman edenler, sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Günün hadisi: Namaz dinin direğidir. Günün esması El-Melik, mülkün, kainatın sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan. Ve günün duası: Allah'ım küçücük ellerimizi sana açtık. Bizi en sevdiğin çocuklardan eyle. Hep güzel işler yapalım. Ve günün bilmecesi: Müslümanların namaz kılarken döndüğü kıbledir. Bilmecemizi doğru cevaplayanlar arasında çekilişimiz olacak. Sen de yoruma yazmayı unutma. Hoşça kal, görüşmek üzere.